Fikir değil. Ama ne dersiniz? Yani o konuya değinelim mi? Konuşurken maske mi maskesiz mi tercih edersiniz?
Hekim grubu, klinik branş grubunla bağlantılı olarak firmalar.
Ee, bu Ulusal Radyoloji Kongremizi geçen sene online olarak yapabilmiştik, çevrim içi yapabilmiştik. Şimdi fiziki olarak yaptık. O yüzden de çok e, aç olarak, e, bilgiye aç olarak diyelim, birbirini görmeye aç olarak üyelerimiz geldi. Ülkemizdeki radyolog sayısı e, toplum nüfus sayısı üzerinden baktığımızda da tetkik sayısı üzerinden baktığımızda da yeterli değil. E, aslında beş bin küsür radyologumuz var. E, beş bin civarı bir radyolog üyemiz var. E, ama bunların kişi başına düşen tetkiye baktığımızda bizim neredeyse bunun iki katı kadar radyoloğa ihtiyacımız var gibi duruyor. Ama e, çekilen tetkik sayımız da çok objektif olmadığını düşünüyoruz. Yani bazı bu uygun e, muayene şartları sağlanırsa hekimlerimize, radyoloji dışındaki hekimlerimize iyi bir fizik muayene ile istedikleri tetkik sayısında yüzde yirmi otuz civarında azalma olacağını düşünüyoruz. Bu e, tetkik tabii M R'da biz e, dünyada sayı olarak en önde gidiyoruz açık ara. Tomografide yine üst sıralardayız. E, Bunu da demin de söylediğim gibi artmasının sebebi e, diğer branşlardaki doktorlara hastayla e, muayene edebilecek süre tanınmaması, hastayı muayene edebilecek süre tanınmaması. E, ülkemizde artık e, şöyle bir fizik muayene dediğimiz hastanın doktora geldiğinde şikayetlerin incelendiği, vücudunun incelendiği safa atlanıyor zamansızlıktan dolayı. Hasta şikayetini söylüyor, ona göre tetkik isteniyor. Aslında bunu mutlaka iyi bir fizik muayene sonrasında istenmesi gerekiyor. Ben halkımıza da mutlaka hasta, doktorun muayene etmesini istemelerini rica edeceğim. Ülkemizde Avrupa müktesebatına uygun doktorları çalıştırıyoruz. Yani ne demek? Her türlü e, atladığınızda malpraktis dediğimiz sonuçlar ortaya çıkabiliyor. E, bu doktorlar üzerinde çok büyük stres yaratıyor. Çünkü Avrupa bu kanunları, kuralları koyarken e, yapılabilecek e, muayene süresini belirliyor. Bir doktorun yapabileceği gündeki hasta bakacağı hasta sayısını belirliyor. Ki bu da genelde yirmiyi geçmiyor ya da otuzu geçmiyor diyelim. Çok iyi bir şeyle. Ama bizim biz hasta doktorlarımızdan hem yüzden fazla hasta bakmasını hem de bu Avrupa kurallarını uygulamasını istiyoruz. E, bu da iyi, iyi fizik muayene, hastanın vücudunu inceleme e, zamanı yakalayamadığından hem hastayı korumak için hem de kendini korumak için Tetkiye yönlendirmeye başlıyor hastaları. Tetkik sayısının artmasına sebep oluyor böylece. Aslında pandeminin en alevli olduğu dönemlerde total radyolojik iş yükünde artış olmadı. Ama asimetrik olarak toraks tomografi sayısında çok fazla artış oldu. Çünkü o dönemde Covid dışındaki hastalar poliklinikler kapalı olduğu için ya da korkudan evden çıkamadıkları için hastaneye gelmediğinden onlar çekilmiyordu ama tomo-, toraks tomografi sayısı çok artmıştı. Yani neredeyse on yirmi katına çıkmıştı. E ama total iş yükünde çok fazla artış oldu diyemeyeceğim. Sadece toraks tomografisinde oldu. Günümüzde pandemi hala devam ediyor. Ama e, o zaman ilk, ilk dönemde, pandeminin ilk döneminde P C R test sonuçları biraz da gecikebiliyordu. O yüzden çok fazla toraks tomografisine yüklenildi. Ya da e, takipte kullanılmaya başlamıştı toraks tomografisi Covid'li hastaların. Günümüzde kriterler daha yer, iyi yerine oturdu. Eskisi kadar toraks tomografisine Covid olsa dahi hastalar e, yüklenilmiyor. Daha mantıklı, daha uygun isteklerle istek yapılıyor, çekim yapılıyor. Radyoloji hekimleri her zaman için gün içerisinde tomografi ünitesine giderler, ultrasona giderler, M R'a giderler, anjiyoya girerler ve yaşadıkları ortam, çalıştıkları ortam hep bir radyasyon kaynağıyla çevrilidir. Direkt grafi olsun, anjiyo olsun. E, sürekli olarak toplumdan daha fazla radyasyona maruz kalırlar. E, bu yüzden de bizim e, fiili hizmetlerimiz, haklarımız vardı. E, bu fiili haklarımızın azaltılmasına yönelik çalışmalar var Sağlık Bakanlığı'nda. E, biz e, bunu çok desteklemiyoruz. Çünkü doktor, radyologları radyasyonla çalışan ya da radyasyonla çalışmayan diye bölme gibi bir e, plan var. E, bu planın çok hakkaniyetli olmadığını düşünüyoruz. Çünkü her radyo, radyolog bulunduğu ortam itibariyle radyasyon çalışanıdır.